Ülkemizde son yıllarda artan canlı hayvan ithalatıyla birlikte ithal gelen hayvanlara özel Master Buzağı Yemini sizlere sunuyoruz. Bu kesif yemimiz kas gelişimini artırmak için yüksek oranda kaliteli protein içerir. Kesif yemimizin protein içeriği yüzde yirmi oranındadır. İçerdiği canlı maya ile doğal olarak sindirimi ve performansı destekler. Sidoz oluşumunu minimize eder ve rumeni ani değişimlerden korur. Maya hücre duvarları ekstra performansı artırır ve yol stresine bağlı bağırsak sorunlarını önler. Yüksek E vitamini ile bağışıklık sistemini destekler. Kesif yemin içerisinde bulunan rumen tamponu, rumenin koşullarını stabilize etmeye ve kuru madde tüketimini teşvik etmeye yardımcı olur. İçerdiği kapsaisinle birlikte hayvanlarda ağrı kesici olarak görev alır ve solunum yolu iltihaplanmasını önler.